Evet. Kral abim güzellik uykusunda şu anda. Günaydın kral abi.
Olmaz da.
Rahatsız ettim abi, özür dilerim, yat. Güzellik uykusundansın değil mi abi?
Evet.
Zaten böyle minik serçe kalmanın tek sebebi bu saatlerde güzellik uykusuna yatıyor kral abim.
Senin suratı.
Ne abi?
Sese gidiyor.
Duyamıyorum ki.
Strese gidiyorum, stres.
Strese mi girdin? Sıcaktan mı abi yoksa? Tamam, rahatsız olma kral abi, tamam tamam lütfen. Lütfen yat abi yat. Ninni söyleyeyim mi? Ninni.
Ne niyesi?
Ninni ninni. E.
Ninni yok oğlum, bak ninni hep şey ninni yapıyor. Hikayeden namele. Zaman kalkmadı.
E e e e.
Aynen.
Uyusun.
Topun başı aynen.
Uyusun da büyüsün kral. Tıpış tıpış yürüsün kral. Kral abi.
Evet.
Kendinden geldin he. Ha, gömleğin yakasını açsana. Aynı oldun dokuz on yaş grubu gene. O kravat var bak, uykudan kalktı. Meymenet, meymenet.
İptal.